Ne oluyor Murat? Nereye gidiyoruz? Yapmayın Allah aşkına.
Kes lan işte. Seni havalandıracak biraz Murat.
Murat çekiştirme ne olur. Nereye?
Lan iyilik de yaramıyor bu kadına. Luna Park'a götürecek seni biraz.
Durun Allah aşkına, ben gitmek istemiyorum. Allah aşkına gitmek istemiyorum ben.
Lan açın kapıyı diye bas bas bağırıyordun. Şimdi de gitmeyeceğim diyor. Bir tuhaf lan bu kadın.
Murat, izin ver gideyim. Biliyorum sen baban gibi değilsin. Yüreğin temiz senin. Bak istesen de ona benzeyemezsin.
Ya benzesem ne olur ki? Ben onun oğluyum zaten. Utanmıyorum ben babamdan.
Utanma tabii. Ama baban yanlış yolu seçti. Hayatı hep günahla yanlışla geçti. Sen istesen de onun gibi olamazsın. Hadi ne olur izin ver gideyim.
Yürü.
Murat, ablacığım ne olur dinle. Üstünde hiç mi emeğim yok? Hiç mi hatırım yok?
Ya yapma Melek abla, yapma. Sus bir. Ya Melek abla ağlama ya. Oo. Otur. Otur otur. Alo Şeydam. Ne yapıyorsun ya? Yok be kızım. Babamla birkaç işim vardı, onları hallediyorum, dışarıdayım. Ya kızım o nasıl laf ya? Özlemez. Özlemez olur muyum ya? O nasıl laf öyle? Ya, tabii kızım. Yani patron olacağız. Kolay değil bu işler. Ha? E vallahi öyle kızım. Bu işler böyle. Çok az kaldı. Açacağız dükkanı inşallah. Vallahi ne yakışır sana da patronluk be. Hadi yavrum kapatıyorum, arayacağım ben seni. Ortalığın tozunu attıracağız seninle beraber var ya.
Melek abla! Melek abla! Melek abla! Melek abla! Ulan Allah kahretsin be! Of! Melek abla! Melek abla! Oh. Lan. Ulan ne diyeceğim lan ben şimdi babama? Ulan kıtır kıtır kesecek beni be! Lan of!
Buyurun.
Ne kadar borcum?
elli yedi lira hanımefendi.
Sizi de biraz beklettim ama.
Olsun, önemli değil.
Buyurun.
Teşekkür ettim. Allah bereket versin.
İyi günler.